Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yıllar önce yayımlanan Kiraz Mevsimi dizisinin setinde tanışarak aşk yaşamaya başlayan Özge Gürel ile Serkan Çayoğlu mutluluklarıyla magazin dünyasının örnek çiftleri arasında yer alıyor. Bu yaz nikah masasına oturacak olan çift bugün evlilik yolunda ilk adımı attı. İtalya'da evlenecek olan Özge Gürel ile Serkan Çayoğlu'nun aileleri bugün bir araya geldi ve çift söz yüzüklerini taktı. Çayoğlu elinde çiçekleriyle Özge Gürel'in ailesinin olduğu eve yürürken görüntülerini paylaştı. Ve Serkan Çayoğlu'nun paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Biz de muhteşem çiftimizin, mutlu çiftimizin paylaşımlarını, görüntülerini sizler için sunmaktayız. Sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.